Taş üstünde bırakmam.
Gelin bakalım leş kargaları.
Burası Albora lan!
Çocuk annesinin yerine geri dönecek. Velayeti annesine geri verilecek. Eğer bu dediklerimi yapmazsanız
Cihan'ın kalbinden gelen büyük sürprizi ise herkesi derinden etkileyecek. Sevdiği kadına yeniden yüzüğü uzatırken sadece bir evlilik teklifi değil, aynı zamanda sonsuz bağlılık sözü verecek. O an sadece iki insanın birleşmesi değil, aynı zamanda geleneklerin, sadakatin ve aile değerlerinin kutsal bir şekilde yaşatılması olacak. Çünkü gerçek sevda, zor zamanlarda verilen sözlerle büyür. Fakat mutluluğa giden yol hiçbir zaman kolay değildir. Tam düğün hazırlıkları başlarken karanlık planlar devreye giriyor. Kurulan tuzaklar, düzenlenen saldırılar ve ölümle burun buruna gelen anlar herkesi sarsıyor. Ama kaderin ilginç bir adaleti vardır, kötülük büyüdükçe sevgi de güçlenir. Ve bu mücadele sadece hayatta kalma savaşı değil, aynı zamanda onur ve aileyi koruma savaşıdır. Öte yandan saklanan bir gerçek sessizce büyüyor. Bir bebeğin varlığı, yıllardır gizlenen sırları bir bir ortaya çıkaracak. Hakikat er ya da geç gün yüzüne çıkarken, bazı insanlar geçmişleriyle yüzleşmek zorunda kalacak. Çünkü kaderden kaçış yoktur, ne kadar saklanırsan saklan, gerçek seni bulur. Yeni gelen kişiler dengeleri tamamen değiştirecek. Dost görünenler düşman, düşman görünenler ise beklenmedik şekilde kurtarıcı olacak. Güçlü bağlar kurulurken bazı ilişkiler paramparça olacak. Aşk ile nefretin ince çizgisi giderek silinecek. İşte tam bu noktada izleyen herkesin kalbine dokunan o soru yükseliyor, İnsan sevdiği için ne kadar ileri gidebilir? Ve unutulmaz düğün günü yaklaşıyor, herkes mutluluğun kutlanacağını düşünürken gölgeler harekete geçiyor. Silah sesleri, ihanet ve acı bir anda geceyi sarıyor. Aşkın en saf haliyle yaşanması gereken o gün, cesaretin ve fedakarlığın sınandığı bir savaşa dönüşüyor. Çünkü bazen sevdiğini korumak için kendi hayatını ortaya koymak gerekir. İntikam ateşiyle hareket edenler ise kendi kurdukları tuzaklara düşmeye başlıyor. Güç uğruna yapılan hatalar geri dönülmez sonuçlar doğuruyor. Aile bağları sınanıyor, dostluklar parçalanıyor, sadakat gerçek anlamını buluyor. Kültürün ve geleneklerin öğrettiği en büyük gerçek yeniden ortaya çıkıyor, insan ne ekerse onu biçer. Bu hikayede sadece mücadele yok, aynı zamanda umut da var. Fedakarlık, merhamet ve sevginin gücü karanlığı aydınlatmaya devam ediyor. Çünkü gerçek kahramanlık güçte değil, kalpte taşınan değerlerdedir. Ve unutmayın, bazen en büyük savaş insanın kendi vicdanı.